Bu dağlarda zulüm varmış, duydum ben. Haksızlığa boyun eğmem, Efe'yim ben. Kadın imiş, erkek imiş, ne fark eder? Hak için, hukuk için buradayım ben. Kezban kızım ben. Bu dağların nefesi, mazlumların bekçisiyim. Nerede zulüm görsem, nerede acı görsem, nerede haksızlık görsem, çıkarım karşısına zalimin. Tek zalim Esoğlu değil, tek mazlum ben değil. Herkes erkek sanar ama değil, ben bu dağların yalnız efesi. Görürsen zulüm, sessiz kalma. Haksızlığa boyun eğme, adalet için her yerde. Sen de ol yalnız Efe.
Merhaba, ben Peter Pan. Ben büyümeyi hiç sevmeyen, bu yüzden de büyümeyen bir çocuğum. Bazen mutlu olduğum zamanlarda her şeyi unutup gururlanıyorum ve kendimi övüyorum.
Merhaba, ben Heidi. İsviçre'de yaşayan beş yaşında bir kızım.
Merhaba, ben Robinson. Orta halli bir ailenin oğluyum.
Merhaba, benim adım Şebnem. Ben sekiz yaşındayım ve Bursa'da yaşıyorum.
Merhaba, ben Küçük Prens. Kendi galaksimde gülümle yaşıyorum. Merhaba, ben Şeftali. Ben hiç büyümeyen ağacın şeftalisiyim.
Merhaba, ben Sadako Sasaki. İkinci Dünya Savaşı sırasında Hiroşima'ya atılan atom bombası nedeniyle savaştan on yıl sonra lösemi hastalığına yakalandım.
Merhaba, ben Harry Potter. on bir yaşındayım ve maalesef henüz çok küçükken ailemi kaybettiğim için Petunia teyzemlerle birlikte yaşıyorum.
Merhaba, ben Zeze. Ben yoksul bir ailenin beş yaşındaki oğluyum.
Merhaba, ben Alice. Ailemle beraber büyük bir şatoda yaşıyorum.
Merhaba, benim annem babam yok, Mümin dedem var. Beni o büyüttü. Merhaba, ben Willy Wonka. Çocukluğumda dişçilik yapan bir babam olduğu yüzünden ağzıma hiç çikolata ve şeker sürememiş bir çocuğum.
Merhaba, ben Pinokyo. Ormanda odun parçasıyken Geppetto beni bulup kukla haline getirdi.
Merhaba, ben Dede Korkut. Bana Korkut Ata da derler. Bozkır'ın geleneklerini ve törelerini çok iyi bilen yarı efsanevi bir bilgeyim.
Merhabalar, ben Esenyurt Ortaokulu Türkçe öğretmenlerinden Şehzade Camcı. Bu yapmış olduğumuz projedeki tüm kitapları yıl boyunca çocuklarla okuduk. Okuduğumuz bu on beş kitabı birlikte canlandırmak istedik. Başta müdürümüz olmak üzere bana yardım eden Vahdettin abi ve diğer öğretmen arkadaşların hepsine çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Esenyurt Ortaokulu Türkçe öğretmeni Elif Dulkadir. Projemizin temel amacı çocuklarımıza kitapları sevdirmek tabii ki. Çocuklarımız bu şekilde kitap kahramanlarını karşılarında gördüklerinde soyuttan somuta geçiş için çok güzel bir etkinlik oluşturmuş olduk.
Merhaba, Esenyurt Ortaokulu'nda Türkçe öğretmeniyim. Adım Turgut Karakolcu. Hem izleyen hem de etkinliği gerçekleştiren öğrenciler açısından güzel bir anı olmuş oluyor. Ayrıca bu tarz etkinlikleri desteklediği için de okul yönetimine teşekkür ederiz.
Merhabalar, Esenyurt Ortaokulu Müdürü Tamer Turan. Ee, okulumuzda okul ve okuma e, sevgisini aşılamak için, yaygınlaştırmak için Türkçe öğretmenlerimizle e, böyle bir etkinlik yapmayı planladık. Ee, daha profesyonel olsun, okul genelinde e, etki yaratsın diye bunu festival halinde, kitap kahramanları, hikaye kahramanları festivali halinde e, bu şekilde bir uygulamaya, uygulamaya döktük. E, öğrencilerimiz de çok mutlu oldu. Öğretmen arkadaşlarımıza, e, öğrencilerimize böyle bir güzel bir etkinlik düzenledikleri için çok teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum çocuklar.
Oğlum bu etkinlikte Peter Pan olmuştu. En çok e, eğlendiğimiz nokta beraber çalıştık. Biraz hareketleri beraber ve ben de çok eğlendim anne olarak. Okuduğu kitapları böyle yaşayarak e, bize anlatması da gerçekten beni ayrıca duygulandırdı. Bu dönemde hocamızın yapmış olduğu kitap okuma etkinliğini de gerçekten çok büyük destek ve kendi adıma da çok büyük faydası oldu. Diğer oğlum da var, ona da faydası oldu. Bundan dolayı önce öğretmenimize, diğer arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve oğluma da teşekkür ediyorum. Gurur duyuyoruz.
Kızım bu etkinlikte Sadako karakterini canlandırıyor. Kızım sayesinde ben de bu kitabı okuma fırsatı buldum. Bu etkinliği düzenlediği için okulumuza, öğretmenlerimize ve müdürümüze teşekkür ederiz.
Bu etkinliği çok beğendik. Bu etkinlik sayesinde oğlum kitap okumayı da çok sevdi. Bu etkinliği düzenleyen okul ve öğretmenlerimize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Yeğenim e, Küçük Prens olduğu için çok mutluyuz. Çok heyecanlı bir şekilde hazırlandı. E, etkinliği de çok beğendik. E, bütün öğretmenlerimize teşekkür ederiz.
Kitap okumak çok güzel.